Herkese güzel bir Buenos Aires gününden merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bizi sevenler, bizim sevdiklerimiz.
Merhaba, merhaba, merhaba. Gerçekten hava çok güzel. Keyiflerimiz yerinde.
Yerinde.
Ha, hala falan uçmuyoruz havalarda ama, ama iyiyiz yani.
İlk defa izleyenler için her zamanki açıklamamızı yapıp öyle başlayalım isteriz. Ali ve ben bir buçuk yıldır Güney Amerika kıtasındaydık. Başladığımız nokta olan Buenos Aires'e geri döndük ve hem bizim merak ettiklerimiz hem de sizin merak ettiklerinizi harmanlayıp bölümler çekip sizlerle buluşturmayı her hafta istiyor ve bunu yapıyoruz.
Tamam, bugün de şey çekeceğiz sevgili dostlar. Çok fazla soru geldi.
Ya öyle gözünle oynama.
Ola gözümde bir şey kaçtı bakın.
Evet, bugün de ne çekeceğiz? Bugün de...
Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün ne çekiyoruz?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bugün <laughs> bu güneşli Buenos Aires gününde şimdi iki tane otogaleriye gideceğiz. Bir tanesi Chevrolet, diğeri de Renault. İçeriden çekim yapmaya çalışacağız. Yapamayabiliriz, yapabiliriz. Size sıfır ve ikinci el araba fiyatlarından bahsedeceğiz. Taksit oluyor mu, o oluyor mu, bu oluyor mu, kaç para, nedir, ne değildir? Çok merak ettiğiniz bu soruların tüm cevapları bu videoda sizlerle olacak.
Ve benzin fiyatlarından da bahsedebiliriz. Ucuz duyumlarım var.
Benzin çok ucuz, ondan da bahsedeceğiz. Şimdi biraz bu, bu çok güzel, çok sevdiğim bir sokak burası arkadaşlar. Cadde mi diyeyim ya? Şöyle biraz caddeden çekeyim size. Bu arada şeyi de yapacağız çok yakında. Birlikte Buenos Aires'i geziyoruz canlı yayınında. Buluşalım arkadaşlar. Önümüzdeki çarşamba günü birlikte olabiliriz büyük ihtimalle. Bakar mısınız sokağın güzelliğine? Ben çok seviyorum bu sokağı. Hastasıyım.
Hadi şimdi gidelim ve fiyatlara bakalım. Aldık bilgileri. Şu anda içeride çekim yapmamıza izin vermediler.
Bence konuşsana.
Belki sormasak izin verirlerdi ama şöyle göstereyim ben size. Böyle iki bin yirmi üç model arabalar var burada.
Fiyat tarifesi de benim elimde arkadaşlar.
Fiyat tarifesi burada. Yani sıfır araba fiyatlarını, aynı zamanda ikinci el araba fiyatlarını da size söyleyeceğiz. Şimdi
Çok sesli bir caddedeyiz. Bence şimdi burası şeydi, Chevrolet'di, burası Renault.
Renault'dan da fiyatları alalım. Chevrolet'den aldık. Bir de ikinci el fiyatlarıyla birlikte böyle toplu bir bilgi vermiş olalım.
Chevrolet'di şurası. Abi bir tane cruise alır belki Patagonya'ya doğru akarız ha, ne diyorsun?
Ha, olur ya.
Kafamıza eserse hadi bakalım.
Olur. Çok ucuzmuş.
Ha.
Evet, şimdi hani arabaların fiyatını yazdı bize buradaki abi. Ee, tek tek burada Kangolar var. Ondan sonra bir sürü bir sürü arabalar var. İşte hepsinin fiyatlarını yazıyor. Bakalım ne kadarlarmış, merak ettim.
Working. Car.
Have the, the second aisle of uh, seats.
Hmm.
Okay.
Okay.
Şunlar güzel. Yani Duster. Bu da. Bunların hepsi iki bin yirmi üç modelmiş. İkinci el burada yok. İkinci el fiyatlarını internetten bakacağız hep birlikte. Abinin ismi Miguel, çok tatlı. Şimdi mekana doğru giderken bir yerde oturacağız. Size bu listeleri göstermek için aldık listeleri. Size listeleri göstermek için bir yere oturup böyle hani sakin sakin gösterelim istiyoruz. O sırada da geçtiğimiz sokakları size gösterelim. Nasıl yerler var? Yani buranın her zaman bahsettiğimiz gibi ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Çok fazla ağaçlandırması, işte bir botanik bahçesi edasında sokakları. Ee, insanlar gündüz biralarını içiyorlar burada. Bir de şey oluyor ya, e, happy hour'lar oluyor burada. Türkiye'de var mı? Hiç gördün mü?
Var tabii canım.
Ha, ben hiç denk gelmedim. Ee, böyle normalde atıyorum iki dolarsa bir dolara mekanda bira içebiliyorsunuz o saatlerde.
En sevdiğimiz saatler dostlar.
En sevdiğimiz saatler. Bugün de tatlış bir hava var.
Çok güzel ama ya. Kışın.
Burası tam olarak neresi oluyor bizim?
Burayı ben işte kestiremiyorum tam. Adını bilmiyorum yani. Ama şeye yakın. Almagro'ya yakın.
Almagro'ya yakın.
Bir şey çak yok. Hatırlayamıyorum.
Chacarita? No.
İyi değil.
Evet, burası çok da sesli değil. Tatlı bakayım.
Ha.
Hadi durun, tatlı bakalım birlikte. Şurada. Aa, güzel tatlılar var. Ben gözüme kestirdim aslında. Şu güzel görünüyor. Şundan söyleyebiliriz. O ya da bunda. Bu olsun. Evet arkadaşlar, biraz büyük bir şey geldi ama. Hadi bakalım.
Onu ne yapacağız? Pazara da yeriz.
Pazardayız. Önümüzdeki hafta da yeriz.
Aa, grande.
Gracias. Grande. <laughs> Biraz büyük. Hemen sizi üzmeden deniyorum.
Rüzgar esmesin.
Hmm, ama çok başarılı.
Şimdi arkadaşlar araba fiyatlarına geçmeden önce tabii ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye düşündük. Öyle düşünmedik de ama düşünsek iyi olurdu değil mi?
Öyle düşünmeyin. Evet, şimdi hazırız fiyatları söylemeye. İlk girdiğimiz...
İlk önce şeye girdik.
Yo, bence...
Çekim yaptırmadılar bize. Tut bakayım bunu. Aslında biz şey yaptık. Mallık ettik çekim yapabilir miyiz diye. Normal araba bakıp çıkıyoruz gibi yapacaktık. İkincide öyle yaptık. Orada çekim yaptık zaten. Ee, Chevrolet fiyatları var arkadaşlar. Şöyle. Abimiz bize bir tanesini sarıya da boyadı. Anlattı biraz fiyatları.
İkisini toplayın dedi. Şimdi onları toplayacağız.
İşte bunu niye toplayın dedi? Herhalde şey mi?
Toplayalım.
Con permuta diyor. Herhalde izinler, mizinler, vergiler onlarla bunlarla beraber. sekiz milyon iki yüz kırk dört bin dokuz yüz peso.
Yani
sekiz milyon
iki yüz kırk dört bin dokuz yüz,
peso artı üç milyon iki yüz kırk bin pesos. on bir buçuk milyon peso ediyor arkadaşlar.
yani on bin dolar.
Bölü altı yüz yap.
on dokuz bin yüz kırk bir dolar.
Evet.
Ama işte bunun, e, vergileriyle falan yirmi bin dolar diyebiliriz. Bu nedir? Cruze. Chevrolet, Chevrolet Cruze fiyatı bu.
Cruze. Türkiye'de olan bir başka ben Chevrolet bakayım. Bilmiyorum. Onix diye bir modeli var. En basic bir iki olan bir Onix var arkadaşlar. bir iki motor. altı buçuk yedi milyon peso.
yedi milyon peso. Bu da on, on bir bin beş yüz dolar.
on bir bin beş yüz dolar.
Yine işte vergileriyle falan on iki bin dolar diyebiliriz.
Yani yok bu vergisi. Ha işte tamam.
Ha, belki de her şey içindedir. on bir bin beş yüz dolar.
En basic'i bu. Yani ucuz değil.
Ama e, neye göre ucuz değil?
Ha, Türkiye'ye göre ucuz tamam ama yani yine boktan demeyeyim de yani böyle orta klas bir araba on bin dolar. Hani Amerika'da filan bence fiyatlar daha ucuzdur gibi geliyor bana.
Tabii tabii Amerika'da daha ucuz, Yeni Zelanda'da daha ucuz. Ama Türkiye'ye kıyasla burası bence yarı yarıya fark ediyordur diye düşünüyorum. Türkiye fiyatlarına da bakacağım şimdi.
Ediyordur. Ediyordur.
Biraz da Renault'dan söyleyelim.
Bir dakika şunu bitirelim. Cruze, Cruze'u söyledik.
Evet.
Böyle bir S on diye bir modeli var. S U V galiba. Hafif yarı jip.
Ama görseline koyarız zaten her birinin.
sekiz milyon iki yüz dokuz milyondu.
Artık altı yüz oldu peso, on beş bin dolar.
on beş bin dolar. Daha S U V modeli. Onu koyacağım ben. Chevrolet böyle arkadaşlar. Chevrolet almak isterseniz. Bu arada turist vizesiyle araba alabiliyorsunuz. Sorun yok. altı ay sonra zaten ya yasal oluyorsunuz ya yasa dışıyken de ne oluyor bilmiyorum.
Ama alanlar oldu yani buraya gelip. Sonra ne yapacaklar? Ama herhalde oturum, bir şeyler alıp oturum alacaklar diye düşünüyoruz.
Evet. Oturum alacaklar. Yani araba alabiliyorsunuz yasal. Şimdi Sandero Stepway diye. Stepway Türkiye'de de var. Renault Stepway. yedi milyon peso arkadaşlar.
yedi milyon bölü ee, on bir buçuk, on bir, on bir bin altı yüz dolar.
Peso. Bence çok bence güzel.
Sandero değil mi bu?
Stepway, Sandero Stepway, evet.
on bir bin altı yüz dolar.
Bunun da gene bir bir milyon peso da işte herhalde bin beş yüz dolar falan mı ediyor bir milyon peso?
Hayır. yedi yüz bin dedi. O da sana yapar bin yüz dolar falan. bin yüz dolar da bunun vergisi olacak üstüne.
Bir de yıllık vergileri de olacak tabii ki yani.
Yani on iki buçuk, on iki bin beş yüz dolara e, Sandero Stepway alabiliyorsun.
Logan var. Yine Türkiye'de olan bir model.
O da öyle fiyatı.
altı milyon peso daha ucuz.
İşte altı milyon yedi yüz desen o da öyle on bir bin dolar.
Yine on bir bin dolar. Duster var.
Duster ne kadar?
on iki milyon beş yüz bin peso. C V T mi yazdı? Bir şey yazdı. Ben anlamadım bunu.
O da yirmi bir bin dolar ama yine şeyle yirmi iki bin dolara yakın diyebiliriz.
yirmi bir bin dolar. Ve şey bir tane, bunların birçoğu bu arada Arjantin'de üretiliyormuş arkadaşlar.
Ama Duster mesela Kolombiya yapımı dedi. Şey,
Duster bir On-Rock diye bir modeli var. O Brezilya dedi. Diğer bir bütün Sandero'lar, Logan'lar bilmem neler bunların hepsi Arjantin'de üretiliyormuş.
şu pahalı bak, bu neymiş?
O yüzden de mi belki?
Alaskan vardı. Alaskan çok güzel bir modeldi.
Hmm, Alaskan'da böyle yine ne deniyor onların?
Çok büyük.
Pick-up.
Değil de böyle jip, arkası açık jipler gibi. yirmi iki bin beş yüz.
Yani yirmi iki buçuk hani şeyle birlikte yirmi üç bin dolar gibi bir fiyatı var ama Alaskan güzel bir arabaydı. Yine onu da koyarız.
İçeriden çekim yaptık zaten, böyle hafif bir göster. Ha, Kangoo'ya baktık. Kangoo'yu hatta şimdi çekimde gördünüz. Kangoo'ydu o. Kangoo'da dokuz milyon peso.
on beş bin beş yüz dolar falan diyebiliriz vergileriyle.
Şimdi bunlar sıfır araba fiyatları ama derseniz ki kardeşim ben bu kadar para vermeyeceğim. Sevgili Ali dayı, ne yapabiliriz bunun için? O zaman Ali dayınız sizin için ikinci el fiyatlarını da araştırıyor.
Hemen ikinci el fiyatları.
Biraz sonra buluşuruz.
Şimdi ikinci el fiyatlarıyla başlıyoruz.
Şimdi elimizde yüz on beş bin kilometrede iki bin on üç model bir Renault Clio var.
bir nokta iki.
Türkiye ile de karşılaştırabilirim. Siz de karşılaştırın. üç milyon beş yüz bin peso. Hemen yapıyoruz. Herhalde altı bin dolar gibi bir şey çıkacak. üç milyon beş yüz bin peso bölü altı yüz eşittir beş bin sekiz yüz dolar. Ya gene yüz bin lirayı geçiyor yani.
Evet.
Aslında bunlar kardeşim Türkiye'de üç yıl önce, dört yıl önce yirmi bin otuz bindi yani.
Öyle ama üç dört yıl önce yarı fiyatınaydı dolar. Dolarla bağlantılı.
Renault Clio. Başka ne bakalım? Peugeot var, iki bin sekiz model bir altı. altmış beş bin kilometrede. Bak çok güzel. Bu alınır ha.
Aa güzel mi? Oo baya şey. Oha çok iyi araba.
Bakınız. Güzel. Güzel, bunu alalım.
on bir bin dolar gibi bir şey.
Tabi bir sürü şey yazıyor da onları bilemiyorum. Kazalı falan mı? Çünkü çok güzel. Ama ya eski model.
Yo.
iki bin sekiz model. Çok yaşlı.
iki bin sekiz model. İşte on bir bin dolara geliyor ama bayağı Peugeot'un Jeep'i diyebiliriz.
altı milyon altı yüz bin. on bir bin dolar. Tamam, sen çözdün bu işi.
on bir bin dolar. Ben bu işi çözdüm.
Hesaplamamıza gerek yok. on bir bin dolar. Yani iki yüz yetmiş bin lira. üç yüz bin lira.
üç yüz binden birazcık daha fazla olabilir.
Yine bile ucuz olmuyor arkadaşım. Dolarla çarp, Türk, Türk lirasıyla çarp.
Ama yani bu araba üç yüz bin T L iyi şu anda. Ben biliyorum az çok araba fiyatlarını Türkiye'de son zamanlarda.
Yani Türkiye'de yok değil mi üç yüz bin do-, üç yüz bin T L'ye araba yok değil mi yani?
Ya vardır da işte çok böyle iyi arabalar değil.
Kötü. iki bin on iki model bir B M W bir on altı var arkadaşlar karşımızda. Bunu arkadaşım dolarla satıyor. Hemen şöyle azıcık göstereyim yine.
on altı bin dolara satıyor işte.
Evet, on altı bin dolar. Direkt dolar bu yani.
Evet.
Bir iki tane daha bakalım. Fiyat karşılaştırması yapalım. Başka ne istersiniz? Ne seversiniz? Hangi arabalardan? Ha, şu jipler var mesela.
Jeep güzelmiş. Renegade. Bunlar güzel oluyor.
Bakınız.
Güzel.
Güzel. on milyon üç yüz bin peso. Yine yirmi bin dolara.
O, on sekiz bin beş yüz dolar.
on milyona bırakır bunu.
On, o, on altı bin beş, on altı bin altı yüz dolar.
Ya bunlar çok kaliteli şeyler değil. Ben binmiştim.
Ama hangi yıl?
iki bin on sekiz model elli üç binde, kilometresi falan düşük.
Renegade güzeldir ya.
Güzel. Ya dandik ya bunlar. Yani gene fiyat ne dedik? on altı bin dolar. on altı bin beş yüz dolar dedik.
Öyle mi oldu ya?
Evet.
Evet, on altı bin altı yüz dolar.
Ucuz bir şey bakalım. Peugeot üç yüz sekiz bir altı iki bin on üç model, on yaşında, yüz elli bin kilometrede, kilometresi de az değil.
Ee, altı bin beş yüz dolar. altı bin beş yüz, altı bin altı yüz dolar gibi bir şey oluyor.
Temiz görünüyor ama.
Ama yani yüz elli bin kilometrede
yüz elli bin kilometre iyi değil mi?
iyi aslında. on altı bin kaç? altı bin dolar mı?
Ben altı bin beş yüz gibi düşündüm. altı bin altı yüz gibi.
altı bin beş yüz dolar. Vallahi bizim şeyimiz kaydı ya. Aa bak demin Chevrolet on X bakalım.
Volkswagen baksana bir daha bak. Volkswagen şu güzel bir araba.
Bir dakika. Şu şey, bunu sıfır ile karşılaştıracağım şimdi.
Volkswagen Amarok.
Chevrolet on X bir dört. Sıfırı olamaz ya. Bu da iki bin yirmi bir mi? Joy L S diyor. Joy. Evet, sıfırı yedi milyon peso. İkinci eli ama iki bin yirmi bir iki yaşında ve otuz sekiz bin kilometrede. Yani sıfır gibi bu da. Ya sıfırla ikinci el arasında çok az fark olduğunu zaten söylemişlerdi değil mi?
Evet. Sa- saçma oluyormuş burada, evet, sıfır almamak.
Bakınız. Güzel görünüyor.
Evet, güzel araç bu.
Ee, bu da altı milyon peso. on bin.
on bin dolar falan.
Bir bakacağım.
<laughs> Ali'nin dediği fiyatlara inanmayın. Benim dediklerim doğru çıkıyor genelde.
Tabii canım. Öyle altı yüz. on bin dolar.
on bin dolar tam <laughs> dediğim yani.
Lan zaten altı yüze bölüyoruz altı milyonu. on bin işte.
Evet.
Sen ne diyordun?
Ben Amarok fiyatı merak ettim.
Başka bir şey yok. Amarok pahalıdır. <laughs> Ben siz Amarok mu pahalı merak ettiniz?
Evet, otuz bin dolar. otuz bin dolar. Zaten dolarla satıyor.
iki bin on yedi model yüz binde o...
Göstersene ama tipi çok güzel.
Amarok.
otuz bin dolar değil mi? Dolarla satıyor.
Evet.
yedi yüz elli bin T L falan oluyor işte.
Şimdi arkadaşlar Olmazsa Döneriz bölümlerinin bir Amarok'la Patagonya'ya doğru devam etmesini istiyorsanız I B A N numaralarımız
İ B A N değil de arkadaşlar, beğenip yorum yaparsanız daha fazla insanın kanalımıza ulaşmasını sağlarsınız.
otuz bin dolar.
Bize bu konuda destek olursanız seviniriz.
Lütfen.
Bu arada da bunu söylemiş olalım.
Evet. Bu çok önemli. Beğen butonuna basmanız çok önemli arkadaşlar. otuz bin dolar. Ne diyor?
otuz bin dolar yedi yüz elli yedi yüz altmış bin T L falan gibi bir şey diyor diye düşünüyorum. Çarpı yirmi yedi. sekiz yüz on bin T L'ymiş.
İşte bizim fiyat algımız dağıldı biraz Türkiye'den, yani bir buçuk yıldır uzak olduğumuz için yani şimdi sekiz yüz bin lira.
Pahalı ucuz ne demek bilmiyoruz.
Ben hani güzel bir motorumu kırk beş bin liraya satmıştım iki sene önce.
İki sene önce.
Şimdi çok olmuştur tabii ki.
iki yüz bin T L'ye geçiyordur şu anda.
Yani ortalama böyle arkadaşlar. Dolarla satan da var, pesoyla satan da var.
Şimdi birazcık Türkiye fiyatlarına bakalım mı? Baktığımız bir iki modeli en azından Türkiye fiyatlarıyla karşılaştıralım.
Tamam.
Aynı modeli yazalım.
Ha, şu bir tane Clio bakmıştık mesela. Nerede? Ha, şu şu şu.
Hayır, sıfır fiyatlarıyla karşılaştıralım istersen. Şöyle bir tane sıfır fiyatını alalım. Buranın sıfır fiyatına yazalım. Sandero'ya bakabiliriz mesela.
Tamam, Sandero bakalım. Sandero Stepway.
Sandero Stepway, evet. iki bin yirmi üç.
Dacia diyor ya. Burada Renault bu.
Dacia.
Evet bak demiştim ben sanki Sandero Stepway başka bir şey demiştim. Renault. Ha, gördün mü?
Renault işte.
Ha, burada Dacia diyor.
Renault, Dacia da Renault.
İşte öyle mi?
Evet.
Başlangıç fiyatı sekiz yüz yetmiş dört bin lira diyor.
Burada ne kadar?
yedi yüz binde şey yedi milyondu.
E, yedi milyon mu? Söyleyeyim ben. O bayağı fark ediyor. yedi milyon on iki bin dolar falan eder.
Dur on sekiz milyon dedik şeyle birlikte.
Tamam. Yani on iki,
Çarpı yirmi yedi. üç yüz altmış bin, Türkiye'de sekiz yüz yetmiş bin.
hatta üç yüz altmış da değil, üç yüz kırk bin T L falan ediyor. Türkiye'de sekiz yüz.
yetmiş bin.
Arada beş yüz bin T L fark var.
Evet.
Çok fazla.
İşte tam tam galiba vergi oluyor devletin aldığı.
beş yüz bin T L vergi mi alıyor devlet?
Tabii bir, bir buçuk iki katı işte bir araba fiyatı, iki araba fiyatı kadar devlete ödüyorsun işte tam aradaki şey yani.
Oo, bayağı fark varmış. Demek ki hepsinde bu şekilde olacak. Bir tane daha e, bakalım mesela.
Ee, şeye bakalım gel. Ya şu ikinci ellerine bakalım. İkinci el karşılaştırması yapmak için ben demin şeye bakmıştım.
Tamam.
Şu Renault Clio iki bin on üç model Renault Clio bakacağım sahibinden şimdi. Bizimki kaç kilometredeydi? yüz on beş bin kilometredeydi.
yüz on beş bin kilometre.
iki bin on üç model Clio Comfort.
Şimdi Türkiye fiyatlarını sahibindenden bakıyoruz.
Ee, şöyle bir tanesine baktım.
Abi nasıl fiyatlar bunlar? Ben inanamıyorum şu anda.
bir iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede bir nokta iki motor. Bu da bir nokta iki motor. Aynısı.
Ama bu da
altı yüz kırk beş bin lira. Ee, üç milyon beş yüz bin altı bin dolar mı ediyordu? altı bin dolar etse ne ediyor yani altı bin dolar?
altı bin dolar, evet. beş bin, beş bin altı yüz dolar falan.
yüz bin lira.
yüz bin liraya altı yüz kırk beş bin lira. Yani beş, beş yüz, beş yüz binden fazla fark var.
Gerçekten fiyatlar böyle mi arkadaşlar? beş yüz altmış bin, beş yüz seksen sekiz bin, altı yüz kırk beş bin, yüz yirmi bin.
Düşün, Amerika'da, Yeni Zelanda'da bunun çok çok daha altında fiyatlar, araba fiyatları.
Allah Allah. Ben bir tane buradan başka Renault Clio bakacağım ya. Bir sıkıntı mı var acaba arkadaşlar?
Bir sıkıntı yok. Hayır, bu böyle. Bu arada şey, benzin fiyatları niye bu kadar ucuz falan diye sordum ben Hazal'a dün. Dedi ki burası kendi benzinini çıkartıyor dedi.
Evet.
Ondan ucuz.
Evet arkadaşlar. Yani diğer Clio ilanlarına da bakıyorum. üç milyon sekiz yüz bin, üç milyon üç yüz bin peso, yani beş altı bin dolar civarı.
İşte beş bin dolar, beş altı bin dolar civarı fiyatlar. Türkiye'de e, yirmi, on beş bin dolar mı on altı bin dolar mı Türkiye'de o zaman, değil mi?
beş bin yedi yüz dolara satıyor mesela. Mesela işte altı yüz bin ortalamaya bölelim bakalım.
Üç, iki katı, üç katı.
yirmi iki bin dolar.
Ha.
Dolarını bulmak için. İşte burada beş, bir, iki buçuk katı yani. beş bin olan
Burada beş bin dolar olan bir araba Türkiye'de yirmi iki bin dolar.
yirmi bin dolar, yirmi iki.
Ama yirmi iki bin dolara araba almamalısınız. Bilmiyorum. <laughs> Almamalıyız.
Ve iki, iki bin on üç model Clio alıyoruz bu arada. Hani araba dediğin iki bin on üç model Clio.
İnanılmaz.
Fırsat aracı demiş. yüz elli bin kilometrede beş yüz on bin T L'ye satıyor arkadaşlar.
Ve Renault Clio yani bu.
Aynı aynı Clio işte. Clio bakıyorum iki bin on üç model aynısı.
beş yüz on bin T L. Neyse.
Şok. Başka ne baktık? Bir tane daha bakacağım. Bana şey eğlenceli geldi burada.
Pahalı bir şey bak. O en son dediğim ya Alaskan.
Ha B M W yok, ikinci el bakalım bence daha iyi.
Ha tamam.
Şu B M W bir on altı bakmışız. Ee, iki bin on iki model.
on altı bin dolar.
Hemen geliyorum.
Şey on altı bin dolar burada değil mi?
Hı hı.
B M W bir, bir on altı.
iki bin on iki model yüz elli bin kilometre.
dört yüz bin T L falan mı?
Bölü yirmi yedi.
Ha, beş, altı yüz bin T L.
altı yüz. Evet şimdi buradaki e, demin size gösterdiğim bir on altı iki bin on iki model bir on altı yüz elli bin kilometredeki B M W'nin fiyatı on altı bin dolar beş yüz doksan bin lira ediyor. Değil mi on altı bin?
on altı bin dolar beş yüz doksan bin mi ediyor ya?
Bir dakika kapatsana, gerizekalı gibi olmasın.
<laughs> Yani on altı bin dolar dört yüz otuz iki bin T L yapıyor. Burada dört yüz otuz iki bin T L olan araç Türkiye'de bakalım ne kadar?
Tamam. Güzel bağladı. Aynısı. yüz otuz bin kilometrede iki bin on iki model Kütahya'da memleketimizde yüz elli bin dolar.
Orası kaç kilometreydi buradaki? Tamam.
Aynı sekiz yüz elli bin lira. Tam iki katı.
İki katı.
dokuz yüz yirmi bin liraya var bir on altı.
dokuz yüz bin, dokuz yüz elli bin, sekiz yüz bin, sekiz yüz bin.
bir milyona yakın yani fiyatlar.
Buradaki de dört yüz elli dört yüz altmış bin.
dört yüz otuz, dört yüz otuz iki bin.
Bu yarı yarıya, evet.
Yani sevgili bizi takip eden arkadaşlarımız, araba fiyatları bu şekilde, bilginiz olsun diye böyle bir bölüm de yapmak istedik. Çünkü arabayla ilgili bize çok soru gelmişti. Onlar da cevap bulsun istedik böylelikle. Biraz şey gibi bir bölüm oldu, emlakçı gibi bir bölüm oldu ama kusura bakmayın. <laughs> Yani siz istediniz, biz yaptık. Bizi desteklemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz.
Çarşamba günü canlı yayına bekliyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.